Fakat kendisi bir videosunda Tevbe suresinin beşinci ayetini tefsir ederken, ki resmen tefsir ediyor, aynı videoda diyor ki tefsir okumayın diyor. Sen Zeyd ve Zeynep olayından bahsederken, peygamberi o kadar karalarken, peygamber işte şöyle yaptı, şöyle cinayet işledi, şöyle karıları vardı, şöyle sapık bir insandı falan derken yığınla tefsir kaynak almayı biliyorsun. Fakat konu Tevbe beşe geldiği takdirde diyorsun ki hayır efendim tefsir okumayın, tefsir ayet bükme sanatıdır. Selam arkadaşlar. Bu videodaki amaç Yakup Deniz'i kötülemek falan değildir. Ben bu videoyu onu karalamak amacıyla da yapmıyorum. Benim buradaki tek amacım şu. Bu alanlara yabancı olan, din hakkında fazla bilgisi olmayan ve Yakup Deniz'in söylemiş olduğu iddiaları sanki yeni bir şeymiş gibi, bunlar sanki doğruymuş gibi, bunlara sanki hiç cevap verilmemiş gibi bu iddialara hak veren arkadaşların gerçeği bulması amacıyla bu videoyu yapıyorum. Yakup Deniz yalan mı söylüyor? Çarpıtma mı yapıyor? Buna siz karar vereceksiniz. Fakat ben çarpıtma yaptığını düşünen birisi olaraktan bu videoda size nasıl çarpıtma yaptığını, nasıl yanlış bilgi verdiğini anlatmaya çalışacağım. Ben haksızsam, ben yalan söylüyorsam yorumlar meydanda arkadaşlar, itirazınızı sunabilirsiniz. Şimdi Yakup Deniz'in Kur'an-ı Kerim'e sunmuş olduğu, yani İslam eleştirisi yapmış olduğu iddialar genellikle ya Kur'an kaynaklıdır, ya İslami adı altında sunulan rivayetler kaynaklıdır, ya da pratik kaynaklıdır. Yani insanların eylemlerine bağlıdır. İlk olarak kendisinin Kur'an bazlı eleştirilerine bakalım arkadaşlar. Yani Kur'an-ı Kerim'e yönelik mantık hatası iddiaları, çelişki, bilimsel hata, tarihsel hata gibi iddialarına bakalım genel olarak. Şimdi en önemlisi şudur arkadaşlar. Yakup Deniz'in Kur'an-ı Kerim'e yönelik sunmuş olduğu bilimsel hata ve yani hemen hemen her türlü iddiasının yüzde doksanı alıntı iddialardır arkadaşlar. Yani kendisi açıp Kur'an'ı okuyup bakın ben burada böyle bir hata buldum, sizinle paylaşıyorum falan demiyor. Peki bu ne ifade eder derseniz bu şunu ifade ediyor arkadaşlar. Yakup Deniz'in sunmuş olduğu bu iddialar, bu hata iddiaları, bu çelişki iddiaları yaklaşık on senelik, on beş senelik argümanlar, bunlar defalarca kez cevaplandı. Defalarca kez çürütüldü. Girin ateist bloglarına, ateist sitelerine veya ne bileyim sosyal medyaya girin, Facebook ateist tartışma gruplarına girin arkadaşlar. Bu iddialar defalarca kez cevaplandı. Fakat Yakup Deniz ise bunları tekrar tekrar gündem ediyor. Bunun alıntı olması bunu ifade ediyor arkadaşlar. Şimdi herhangi bir ateist iddiasına baktığınız takdirde bu iddialara mutlaka ama mutlaka Müslümanlar tarafından verilmiş cevaplara denk geleceksiniz arkadaşlar. Ama Yakup Deniz bu verilen cevapları göz ardı ediyor. Bu cevapların hiçbir tanesini almıyor. Geliyor, nerede böyle bir hata iddiası var? Bu hata iddiasını alıyor, size sunuyor. Bakın Kur'an-ı Kerim böyle bir açığı var. Müslümanlar bunu açıklayamıyor. Kur'an-ı Kerim böyle bir açığı var. Bu da Kur'an'ın Allah kelamı olmadığını ispatıdır diye size sunuyor. Fakat kendisi samimi ve dürüst bir insan olsa bu sunmuş olduğu hata iddialarının en azından Müslümanlar tarafından verilmiş olan cevaplarını da gündem etmesi gerekir. Ha şu olabilir. Kendisi okumuştur. Cevapları mantıksız bulmuştur. Cevapları mantıksız buluyorsan yine cevabı sunarsın ve onu değerlendirmen gerekir. Yani işte efendim Müslümanlar buna şöyle bir cevap veriyorlar. Buna da bu da cevap da geçersizdir. Bu çok zorlama bir cevaptır gibisinden itirazlar sunması gerekiyor. Fakat kendisi bunu yapmıyor. Kendisi iddiayı alıyor, soruyu alıyor. Bu hata iddiasını baz alıyor, size sunuyor. Fakat verilen cevapları size sunmuyor. Ya maksat çamur at izi kalsın gibi oltaya gelenler zaten geliyor. Fakat bilinçli olan insanlar, araştıran insanlar bunlara zaten cevabı verilmiş diyerek Yakup Deniz'in bu iddialarını ciddiye almıyor. Fakat genel olarak malum kitle okumamış bir kitle olduğu için, araştırma yapmayan bir kitle olduğu için Yakup Deniz'in iddialarını hemen çok kolay bir şekilde kanıp gidebiliyor.
Çok basit bir örnek vereyim ben size. Yakup Deniz YouTube'da bir paylaşım olarak şunu söylüyor. Kur'an-ı Kerim'de Allah Ahzab suresinin dördüncü ayetinde Allah hiçbir adamın içerisinde iki kalp yaratmadı demektedir diyor. Fakat bilimsel kaynaklar bunun aksini gösteriyor. Çünkü tarihte iki kalbi olarak yaşamış olan bir insan vardır diyor Yakup Deniz. Araştırmacı bir arkadaş da Yakup Deniz'e bu konuda sen yanılıyorsun diyerekten kaynak belirtiyor. O konuyla ilgili yapmış olduğu bir araştırmadan bahsediyor ve bunu kendisine sunuyor. Fakat Yakup Deniz bu cevabı göz ardı ediyor. Ve bahsetmiş olduğu yayını yine yapıyor ve yine böyle bir bilimsel hata iddiası vardır diyor. Samimi bir insana ne yapması gerekirdi? Yakup Deniz samimi olsaydı ne yapması gerekirdi? Bu verilen cevabı da alıp değerlendirip eğer cevap geçersiz ise bakın Müslümanlar bunları bunları söylüyor fakat bu cevap geçersizdir diye itiraz etmesi gerekirdi. Fakat Yakup Deniz cevabı almıyor. Doğrudan iddianın kendisini sunaraktan maksat çamur at izi kalsın, maksat kananlar kansın, kanmayanlar da çok da önemli değil mantığıyla bu iddiayı size sunuyor. Ben yalan söylüyorsam gidip araştırabilirsiniz arkadaşlar. Elinizin altında internet var. Gidin yazın bir Kur'an'daki bilimsel hatalar ve verilen cevaplar diye yazın. Yani şahsen ben kendi adıma söylüyorum. Ben Facebook tartışma platformlarında bu soruların, iddiaların cevaplarını üç yüz defa verdiğime eminim. Yıllardan beri tartışan bir insanım ve ben bunların defa, cevaplarını defalarca kez verdiğimi hatırlıyorum. Beni geçin, benim dışında o kadar Müslüman cevap verdi. Fakat bu cevaplar sunulmuyor. Ha şunu da belirteyim, Yakup Deniz hiç mi hiç böyle Müslümanların vermiş olduğu cevapları sunmuyor derseniz sunuyor tabii ki canım. Sunmuş olduğu yerler de var. Bazen Yakup Deniz bir iddiadan bahsederken işte Müslümanlar buna şöyle bir cevap veriyor derken her zaman için en zayıf olan argüman neyse onu alıyor ve onun üzerinden temel olarak bütün iddiayı çürütmüş gibi davranıyor. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Mesela diyelim ki bir olay olmuş. Bu olayla ilgili siz karşı tarafa on tane kanıt sunuyorsunuz. Kendi, kendinizin haklı olduğuna dair on tane kanıt sunuyorsunuz. Karşı taraf geliyor. Bu on tane kanıtınızın içerisinden en zayıfını seçiyor ve bu kanıt geçersizdir diyerek sizin diğer iddialarınızı da çöpe atıyor. Yakup Deniz'in yapmış olduğu şey de budur. Bu zaten Alman filozof Arthur'un da kitabına bahsetmiş olduğu bir tartışma hilesi aslında. Yani burada Yakup Deniz samimi olmadığı için böyle bir tartışma hilesi kullanıyor. Şimdi size soruyorum. Dürüst bir insan olsa neden iddiaları sunarken cevaplarını da sunmuyor? Veya cevaplara katılmıyorsa neden cevapları sunarken işte Müslümanlar böyle söylüyor ama bu cevaplar da geçersizdir demiyor? Samimi bir insan bunu yapar mıydı yapmaz mıydı? Siz karar verin. Ben orasına bir şey demiyorum. Bir başka örnek daha vereyim. Daha en son paylaşmış olduğu videolarından bir tanesinde. Yakup Deniz diyor ki Kur'an'da yanlış bilgi var. Nedir bu yanlış bilgi abicim? Merakla bekliyoruz. Yarım saat anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. En son konuya giriyor. Diyor ki Tarık suresinin altıncı ayetinde bilimsel hata vardır diyor. Kur'an-ı Kerim'de o suyun diyor insanın neresinde oluştuğunu bilememiş diyor. Ya bu iddia on seneden beridir zaten tartışılıyor. on seneden beridir Müslümanlar tarafından cevapları defalarca kez verildi. Hatta tarihe bakacak olursanız Fahrettin Razi bile bu iddiayı gündem etmiş. O dönemin dinsizleri böyle bir iddiada bulundu. Bizim de cevabımız şudur diye cevapta bulunmuş zaten. Onu geçtim. Yani en basitinden ben kendi videomda demiştim ki bunun foliküllerle alakalı olduğunu söylemiştim. Ve orada aslında bir kelimenin yanlış anlaşılmış olduğunu söylemiştim. Tabi bunu söylerken yine kendi kafamdan argüman üretmedim. Kaynak verdim. En eski sözlüklerden, en eski tefsirlerden kaynak vererek dedim ki bu ayetteki doğru çeviri şudur ve ayette kastedilen olay budur dedim. Peki Yakup Deniz ne yapıyor?
Bu iddiaların tamamını görmezden geliyor. Bu cevapların tamamını görmezden geliyor. Alıyor iddiayı sanki yeni bir şeymiş gibi size sunuyor. Biliyorsanız, araştırıyorsanız zaten yemiyorsunuz bunu. Ki zaten şunu iddialıyım ben bu konuda. Bilinçli ve sorgulayan hiçbir Müslümanın Yakup Deniz'i dinleyerekten dinden çıktığını ben zannetmiyorum. Genellikle dinden çıkan kitleye bakın, Kur'an okumamıştır. Bilgisi işte halk arasındaki genel Müslümanların bilgisidir. Dogmatiktir. Neden inandığını bilmez ve Yakup Deniz'den duymuş olduğu hemen iki üç argümanı dinleyerek hemen dinden çıkıyor. Bilinçli Müslümanlar zaten Yakup Deniz iddialarına gülüp geçiyor. Ciddiye almıyor yani. Benim mesela bu konuda böyle bir cevabım vardı. Yakup Deniz bu cevaplara değindi mi? Değinmedi. Neden? E değinse haksız çıkacak. Dürüst bir insan, samimi bir insan eğer amacı doğruyu söylemekse, amacı insanları aydınlatmaksa, bir konuda hakikati söylemek ise doğal olaraktan karşı taraftan gelen itirazları ve cevapları da belirtmesi ve bunlara karşı eleştiri sunması gerekir. Ama samimi olmadığı için maalesef ki demiş olduğum gibi oltayı atayım da gelen gelsin gelmeyenler çok da önemli değil mantığıyla bunları size sunuyor. Tabii bunu niçin yapıyorlar derseniz ben ne için yaptıklarını bilmiyorum. Ben ateistler işte para kazanmak için din eleştirisi yapıyor diyenlerden değilim. Fakat yarım saatlik video yapıp içerisine sadece iki dakika konuyla alakalı konuşması Yakup Deniz'in ve ondan sonra daha I B A N atması, bana destek olun, emeğe saygı amacıyla para verin demesi gibisinden olaylar bu arkadaşlar gerçekten haklı çıkartıyor. Gerçekten de para için bu işi yapmış olduklarını gösteriyor arkadaşlar. Yani amaçları samimiyet değil, amaçları gerçeği söylemek falan değil. Gerçeği söylemek olsa milletten para dilenmemesi gerekirdi. Neyse, bunlar zaten işin ayrı bir boyutu. Bir başka örnek daha vereyim size. YouTube'da benim yapmış olduğum ilk vlog video arkadaşlar iltifat sanatı ile alakalıydı. İltifat sanatı diyorum da ben bunu kaç tane videomda bahsettim. Artık anlatmaktan kabak tadı vermeye başladı arkadaşlar. Yani rica ediyorum, lise mi okuyorsun, üniversite mi okuyorsun veya okulun bitmiş mezun musun, yani boşta mısın? Ricam lütfen gidin, illaki bir edebiyatçı tanıdığınız vardır. Edebiyat öğretmeni vardır okuduğun okulda. Gidin deyin ki hocam şu iltifat sanatı nedir, bize bir anlatır mısınız deyin. Ben artık anlatmaktan kına geldi yani arkadaşlar, affedersiniz. Defalarca kez söyledim. Artık cevap veriyorum. Bazı kişiler buna ciddiye almıyor. Adam edebiyat bilmiyor. İlkokul çocuğunun bileceği şeyleri bilmiyor. Bu iddialara dalga geçiyor. İltifat sanatı dediğimiz olay şu arkadaşlar. Önce bir Yakup Deniz iddiasına bakalım. Kendisi diyor ki Kur'an'da konuşanın kim olduğu belli değildir. Bir ayette Allah diyor ki işte gökleri ve yeri o yarattı. Bir ayette biz yarattık diyor. Hatta bir ayet örnek vermiş. Ayette diyor ki işte o gökten bir su indirir diyor. Meali yanlış hatırlamıyorsam ve biz onun ölü bir memleketi diriltiriz diye bir ayet vardı. Yani bakın Allah bir anda kendisini o diye anlatırken bir anda biz diye anlatıyor. Bu Arapçada iltifat sanatıdır. Türkçede de vardır. Akif Ersoy'un şiirlerinde yine vardır arkadaşlar. Bu bahsetmiş olduğumuz sanat Arapçada sadece Kur'an'da değil, Kur'an dışı metinlerde de, Kur'an dışı Arapça metinlerde de, Kur'an öncesindeki Arapların kullanımlarında da yine var olan bir iltifat sanatıdır. Yani sen kendini ben diye anlatırken bir anda biz diye anlatabilirsin. Veya muhatabını üçüncü şahıs olarak anlatabilirsin. Üçüncü şahıstan ikinci şahsa çekebilirsin. Bu iltifat sanatıdır. Ve iltifat sanatı olduğu da zaten bilinen bir şey ve bunu herhalde ilkokul çocuğunun bile ben bileceğini tahmin ediyorum. Fakat Yakup Deniz bunu sunmuş ortaya. Kur'an'ın açığını bulduk. E ne oldu? Kur'an'da konuşan Allah değil. Kur'an'da böyle bir yazım hatası var.
Ben şimdi kendisini sunmasına acımıyorum ben bunu. Acımıyorum, olabilir, bir insan saçmalayabilir, bir insan bilgisizliği sebebiyle saçma sapan iddialarda da bulunabilir. Fakat ben bu kadar ciddiye alan ve hak veren insanların olmasına şaşırıyorum. Ya şurada bir adam dünya üçgendir dese ben takılmam. Ama dünya üçgendir deyip de o kadar insan ciddiye alıyorsa ben direkt derim ki ya ne ara bu kadar cahil olduk? Ne ara bu kadar cahil olduk? Yani nasıl bu hale geldik diye sorgularım ki şu anda da sorguluyorum. İlkokul çocuğunun edebiyat öğretmeninin bile bilmiş olduğu bir şeyi bizim halkımız bilmiyor ve bunu bir Kur'an hatası olaraktan sunuyorlar. Ben buna acıyorum gerçekten arkadaşlar. Ben buna gerçekten acıyorum. Konuya gelecek olursak, ben iltifat sanatı ile ilgili videoyu yaptım. Yakup Deniz'e de paylaştım. O da bu videoyu gördü. Ama bu videoya rağmen halen aynı iddiaları savunmaya devam etti. Dürüst bir insan olsaydı şunu yapması gerekirdi. Evet arkadaşlar, bunun iltifat sanatı olduğu söyleniyor. Ben yanılmışım. Bunu demesi gerekirdi. Hadi diyelim cevaba katılmadın ama en azından demen lazım ki Müslümanlar işte iltifat sanatı diyorlar ama bu, bu mantık geçersizdir. Bunu demen gerekirdi. Bunu da demedi. Çünkü amaç samimi değil arkadaşlar. Bir insan samimi ve dürüst ise hata yaptığı zaman hata yapmışım diyebilmeli. Fakat amaç artık samimiyet değil, amaç artık gerçeği söylemek değil. Amaç artık karalama olmaya başladığı için maalesef ki samimi bir davranış görmüyoruz Yakup Deniz'den. Demiş olduğum gibi Yakup Deniz'in genel olarak sunmuş olduğu bu iddiaları alıntı iddialardır. Bu bahsettiğim iltifat sanatı, Tarık Suresinin altıncı ayeti. Ondan sonra ne bileyim başka başka iddialar, Zariyat Suresinin kırk dokuzuncu ayeti gibi veya çelişki iddialar gibi. Bunlar zaten on senelik argümanlar. Bloglarda, sitelerde ve sosyal medyalarda Müslümanlar tarafından defalarca kez cevapları verildi ve çürütüldü bu, bu iddialar arkadaşlar. Bu iddialar çürütüldüğü halde Yakup Deniz demiş olduğum gibi iddiayı alıyor, cevabı almıyor. Soruyu alıyor, cevabı almıyor. Amaç ne? Amaç kandırmak. Amaç hakikati söylemek olsaydı bu iddiaların da alınıp bunların cevabının verilmesi gerekirdi. Ama işte maalesef bizim genel kitle okumadığı için, araştırmadığı için bu iddiaları hemen yutabiliyor ki bu da gerçekten son derece acı bir durum. Şimdi Yakup Deniz bir iddia sunduğu zaman herhangi bir videosunu açın bakın. Şu ayette hata var, şu ayette tarihsel hata vardır diyor ya. Gidin internetten onu araştırın. Bu mutlaka gündem edilmiştir sosyal medyada veya bloglarda, sitelerde gündem edilmiştir ve, de, ve defalarca kez de Müslümanlar tarafından cevapları verilmiştir arkadaşlar. Herhangi bir kitapta veya herhangi bir Müslüman tarafından mutlaka bunların cevabı verilmiştir. O yüzden Yakup Deniz'in söylemiş oldukları şeye itimat etmeden önce iddialarını duyduğunuz takdirde ilk önce bir gidin araştırın arkadaşlar. Araştırın, ondan sonra karar verin. Bu adam yalan mı söylüyor? Bu adam dürüst mü? Yoksa bilgisizliği sebebiyle mi böyle bir iddiada bulunuyor? Yoksa amacı gerçekten de bir şeyleri örtbas edip insanları kandırmak mı? Siz karar verin. Orasına ben bir şey demiyorum. Tabii Yakup Deniz'in bütün iddiaları böyle alıntı iddialar mı? Hayır. Aralarında kendisi iddia etmiş olduğu iddialar da var. Fakat bu iddiaların maalesef ki geneli bilgisizlik kaynaklı, yani bilmeme kaynaklı çok basit iddialar. Tabii bunları araştıracak olursanız yine bunların da daha önceden gündem edildiğini ve bunların daha önceden cevaplarının verilmiş olduğunu göreceksiniz. Fakat orası ayrı bir konu. Şimdi ben burada kendisinin bilgisizlik sebebiyle sunmuş olduğu birkaç tane iddiadan bahsedeceğim size.
Yakup Deniz bir videosunda diyor ki, bir tartışmada diyeyim daha doğrusu. Kur'an-ı Kerim'deki bilirsiniz ayetlerde ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler diye başlar. Veya başka ayetlerde işte müminler der, Müslümanlar der. Şimdi mealde bir problem görünmüyor burada. Fakat şöyle bir şey var. Arapçada her kelimenin bir cinsiyeti vardır. Mesela müminun dersiniz, bu çoğul eril anlamına gelir. Müminat dersiniz, çoğul dişi anlamına gelir. Yani kadın Müslümanları, kadın müminleri kastederken müminat dersiniz. Kur'an-ı Kerim'deki genel ifadeler ya eyyühellezine amenu gibi veya müminun gibi, muslimun gibi ifadeler genellikle hep eril kalıpta gelir. Yakup Deniz diyor ki ben Kur'an'ın tamamını araştırdım. Bu ya eyyühellezine amenu ifadelerinin geçen hiçbir ayette kadınlara hitap yoktur. Kur'an sadece erkeği muhatap alır, kadın hiç muhatap almaz diyor. Bu iddiayı yemeniz için herhangi bir din hakkında hiçbir bilgiye sahip olmamanız gerekiyor. Şimdi Arapçada ve hatta bazı dillerde de böyle bir şey vardır. Her kelimenin bir cinsiyeti vardır. Türkçemizde böyle bir ayrım yoktur. Mesela ben o dediğim zaman bunun bir cinsiyeti yoktur. Kadını da kastediyorumdur, erkeği de kastediyorumdur. Olabilir yani. Fakat Arapçada ise kadından bahsederken hiye derim, erkekten bahsederken huve derim. Yani her kelimenin, her zamirin, her ismin bir cinsiyeti vardır arkadaşlar. Fakat kadın erkek karışık bir topluluk varsa ki buna da zaten tagrip sanatı deniyor. Bunu araştırabilirsiniz. Tagrip sanatı. Kadın erkek karışık bir yere hitap edecek olduğunuz takdirde çoğul eril kalıplar kullanmanız gerekir. Mesela Kur'an-ı Kerim müminun dediği zaman aslında sadece erkekleri kastetmez. Kadınlar da beraber kapsamına alır ve bu zaten tagrip sanatıdır. Yakup Deniz tagribi bilmediği için, diğer dillerde de buna denk gelmediği için olsa gerek sanırım, bilgisizliği sebebiyle böyle bir iddiayı ortaya atıyor ve maalesef ki malum kitle yine kendisine hak veriyor. Bu iddianın temeli bilgisizliktir arkadaşlar. Çok basit bir örnek vereyim aslında, yani herkesin bildiği bir örnek olduğunu düşündüğüm için söylüyorum. Mesela İngilizce'de bir yere selamlaşma amacı geldiğiniz zaman hi guys dersiniz mesela. Hi guys. Halbuki guys sadece erkekler için kullanılır. Ama kadın erkek karışıksa siz yine hi guys diyebiliyorsunuz. Ne olacak şimdi? Burada bir hata mı var? Hayır. Arapçadaki tagrip sanatının benzeri İngilizce'de de mevcut. O yüzden hi guys diyorlar. Bu yüzden Kur'an-ı Kerim'deki bu müminun şeklinde, ya eyyühellezine amenu şeklindeki ifadelerin genelinin çoğul eril kalıbıyla gelmesinin sebebi tağriple alakalıdır ve bu ifadeler kadın erkek karışık herkesi kapsamına alır. Fakat Yakup Deniz bunu bilmediği için böyle bir iddia ortaya atıyor ve maalesef ki peşinden giden onca insan Yakup Deniz araştırdı, bütün Müslümanları çürüttü, İslam'ı çürüttü, bu kadar müfessirleri bitirdi, Müslümanlar cevap veremiyor diyorlar. Aynen, cevap veremiyoruz abicim. Çünkü zaten saçma sapan bir soruya mantıklı bir cevap vermek gerçekten çok büyük bir maharet ister arkadaşlar. Çoğu insan da ben saçma sapan sorulara, saçma sapan iddialara mantıklı cevap verebileceğini zannetmiyorum yani. Evet, cevap veremiyoruz. Saçma iddialara, saçma sapan sorulara maalesef ki mantıklı cevap veremiyoruz. Mantıklı soru olursa, mantıklı iddia olursa mantık çerçevesinde cevap veririz.
Yine Yakup Deniz'in bilgisizliği sebebiyle savunmuş olduğu bir hata iddiası şu. Kur'an-ı Kerim'deki bazı ayetlerde yazım hataları var. Yani yazım hataları dediğim olay şu. Kur'an de ki yazmayı unutmuş. Şu ifade eklemeyi unutmuş gibi. Veya ayette işte dua ediliyor. Dua edilirken orada de ki veya deyin ki şeklinde ifadeler bulunmuyor. Ve bu ayetlerde de Arapçada hazıf dediğimiz bir kaldırma türü vardır. Hazfın ne olduğunu ben size kısaca şu şekilde açıklayayım. Çocukken bakın yani bunu, bu dediğim olayı gerçekten bu hazıf olayını birinci sınıf öğrencisinin bilmesi gerekiyor bunu. Ya ben birinci sınıftayken bize okullarda kitaplar verirlerdi. Öykü kitapları okurduk, bilirdik yani bunu. Ali ve Ahmet konuşuyor diyelim bir öykü kitabında mesela. Ne olur? Ali şöyle dedi, Ahmet böyle dedi diye tekrar tekrar defalarca kez Ali dedi, Ahmet dedi ifadeleri bulunmaz. Alt alta tırnak içerisinde konuşmalar geçer ve siz cümlenin akışından konuşan kişi Ali mi, Ahmet mi bunu anlayabilirsiniz. Ve bunu anlamanız için de yani üniversite mezunu olmanız gerekmiyor. İlkokul çocuğu anlar bakın. İlkokul çocuğu bile bunu anlar. Bu metinde Ali ve Ahmet'in diyaloğunda ikide bir Ali dedi, Ahmet dedi, Ali dedi, Ahmet dedi diye ifadeleri tekrar etmenize gerek yoktur. Ve bu ifadeler Arapça mantığıyla söylüyorum. Bu ifadeler metinden hazfedilir. Neden? Çünkü okuyucu bunu anlar. Kur'an-ı Kerim'deki bazı ayetlerde konuşan kişi peygamber mi? İşte orada dua var mesela. Dua olduğu yerde doğal olarak Allah diyor ki ey peygamber de ki veya müminlere siz böyle dua edin şeklinde bir gizli bir emir var. Ve bu bir hazıftır. Kur'an-ı Kerim'deki pek çok ayette böyle bir hazıf var ve Yakup Deniz bu hazfı bilmediği için işte efendim Kur'an-ı Kerim'in yazarı de ki demeyi unutmuş. Allah kendi kendisine dua ediyor. Allah işte yardım istiyor. Böyle bir iddiada bulunuyor. Ya böyle bir iddiayı gerçekten dediğim gibi Türk çocuğu, yani bir edebiyat okumuş, öykü kitabı okumuş bir çocuk bile dahi bu iddiayı bilir. Fakat Yakup Deniz bunu bilmiyormuş ki bunu iddiayı, bu iddiayı ortaya atıyor. O kadar insan da bu iddiayı yutuyor yani. Hata iddiası olarak bunu size sunuyor. Şimdi Yakup Deniz bilinçli, araştırma yaparaktan size Kur'an'da hata bulan bir insan mı? Yoksa bilgisizliği sebebiyle bazı iddialar ortaya atan bir insan mı? Siz karar verin. Dediğim gibi buradaki amacım karalamak falan değil. Ben size var olan bir durumdan bahsediyorum. Kararı siz verin. Bir hata iddiasına daha gelin. Bu yine kendisinin bilgisizliği sebebiyle ki ya bu iddiayı sunmak için, yani bu iddiayı eminim bir Arap ateist duysa, yani ateisti diyorum bakın, Arap'ın ateisti duysa o bile güler. Zümer suresinde ve bazı ayetlerde Allah der ki işte de ki, bakın ayete başlıyor. De ki ey inanan kullarım. Ne görüyorsunuz burada ilk bakışta? Allah peygamber diyor ki de ki ey Muhammed inanan kullarım. Yani peygamber insanlara kullarım diye hitap etmiş. Yakup Deniz bu ayeti almış, diyor ki Kur'an-ı Kerim'e göre de müminler diyor peygamberin köleleridir diyor. Peygamberin kullarıdır diyor. Müminler aslında peygambere tapıyormuş yani bu mantığa göre. Şimdi Kur'an-ı Kerim'e yönelik her türlü hata iddiaları, eleştiri iddiaları ve söz dizim gramer hatalarını en eski kaynaklarda bulabilirsiniz. Gündem edilmiştir, cevapları zaten verilmiştir. Fakat ben herhangi bir tefsirin, yani yüz tefsir okuduysam bunun doksanının bu ayeti okuduğu takdirde harbiden ya burada neden peygamberdeki ey kullarım diye hitapta bulunuyor dediğine denk gelmedim. Neden biliyor musunuz? Çünkü buradaki problem tamamıyla çeviri kaynaklı bir problem. O ayette gul kelimesi geçiyor arkadaşlar, gul. Gul kelimesi aslında bildir demektir arkadaşlar. Yani bunu de anlamda değil. Mesela atıyorum ben sana diyeceğim ki Ali'ye söyle.
Ali'ye söyle yanıma gel. Ben burada söyle dediğim zaman Ali kendisini izafe etmiyor. Yani benim yanıma gel demiyor. Hubeyb'in yanına gel anlamında bunu söylemiş oluyor. Yani veya Ali'ye şunu bildir diyorum. Benim şöyle dediğimi bildir anlamında bir söz söylüyorum. Buradaki kul kelimesi de zaten sözlükten de bakabilirsiniz. Herhangi birisinden nakletmiş olduğunuz söz için bile kul kelimesini kullanabiliyorsunuz. Yani bu ayet aslında mana itibariyle şunu söylüyor. Ey peygamber şunu bildir. Yani Allah'ın şunu söylediğini bildir. Ey iman eden kullarım. Ayetin takdiri manası bu. Yakup Deniz Arapça bilmiyor. Bilmediği için düz mantık mealden almış ve böyle bir hata iddiasında da bulunmuş. Yani ben ona o kadar itimat eden kitleye mi bir şey diyeyim, kendisine mi bir şey diyeyim, ben hiçbir şey bilmiyorum. Ya ama ne olur şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bizim Türkiye'deki ateistlerin, yani daha doğrusu Türkiye'deki ateistin yüzde doksan sebebi bilgisizliktir arkadaşlar. Öyle araştırma yapıp da bilim camiasını komple kurcalayıp da bilim adamı olup da ateist olunmuyor yani. Bizim ateistlerin zaten genellikle Kur'an bilgisi de bilim bilgisi de sadece ilgili alanlarla sınırlıdır yani. Adam bir Ahzab suresi elli der, T B beş der. Artık bayatladı yani, kına geldi bayat açıklamaktan. T B beş der, Bakara yüz doksan üçüncü ayetler, cımbızlar bağlamdan koparır. Sonra ortaya çıkar, biz Kur'an okuduk abicim. Biz Kur'an okuduk. Mantık budur yani bizim ateistlerde maalesef ki. Tabi Yakup Deniz'in bir kısım videolarında temel mantığı şudur. Mantıksız iddialarda bulunur kendisi. Mantıksız eleştiride bulunur. Fakat bazı kitleler ona resmen tabiri caizse Allah'a taparcasına tapmış olduğu için, sanki bir tanrıya kulluk edercesine inanmış olduğu için, böyle itimat etmiş olduğu için bu iddiaların doğruluğunun yanlışını hiç sorgulamıyor bazı kitleler. Şimdi Yakup Deniz şöyle bir iddiada bulunmuş. Kur'an-ı Kerim'de ayette Allah der ki Allah atları, katırları ve merkepleri binesiniz diye ve süs olarak yarattı. Yakup Deniz diyor ki Kur'an'ın yazarı merkebin insanlar tarafından oluşturulmuş bir hayvan olduğunu bilmiyormuş diyor. Ya bu o kadar komik bir iddia ki arkadaşlar. Bu o kadar komik bir iddia ki. Şimdi iddianın cevabına geleceğim de her şeyden önce olaya bir ateist mantığıyla bakalım. Bir ateist penceresinden bakalım yani. Katırın, biliyorsunuz ki katır doğal bir hayvan değildir. İki farklı hayvanın çiftleştirilmesi sonucu oluşan bir hayvandır katır. Şimdi ya, şimdi Sümerlere bile baktığınız takdirde, Sümerlerde bile bununla ilgili zaten kaynak vereceğim. Tarih Sümer'de Başlar kitabında okumuştum. Denk geldim, onu paylaşacağım sizinle. Tarih Sümer'de Başlar kitabında bile gördüğüm ifadeye göre katırın iki farklı hayvanın çiftleşmesi sonucu oluştuğu Sümerlerden beridir zaten bilinen bir şey. Yani bir ateistin kalkıp da Kur'an'ın yazarı katırın insanların müdahalesi sonucu oluşan bir hayvan olduğunu bilmiyormuş demesi için gerçekten hiç tarih bilgisi olmaması gerekiyor. Gerçekten yani. İddianın cevabına gelecek olursak da Kur'an-ı Kerim'in şöyle bir mantığı vardır. Yani şöyle bir üslubu vardır. Kur'an-ı Kerim Allah'ın dolaylı olarak sebep olmuş olduğu olaylara da Allah yarattı der. Mesela ayette der ki müminlerle kafirler savaşıyorlar. İşte ayette der ki müminlerden yana onları siz öldürmediniz, Allah öldürdü.
Halbuki savaşta savaşan Müslüman yani. Düşmanını katleden de Müslüman. Ama ayette diyor ki onları siz öldürmediniz, Allah öldürdü diyor. Nasıl olacak bu? Allah diyor ki benim emrimle yapmış olduğunuz için, benim vermiş olduğum güç ve iradeyle bunu yapmış olduğunuz için bunları yapan benim diyor aslında. Kur'an'ın böyle bir mantığı vardır. Ve ayette der ki onu sen atmadın, Allah attı. Yani insan kaynaklı olsa da Allah yine kendisi sebebiyle, kendisinin yaratmış olduğu şeyler sebebiyle oluştuğu için yine Allah yarattı diyor. Nahl suresindeki ayette de yine Allah'ın yaratmış olduğu doğa yasaları gereğince, yine insan, Allah'ın insanlara vermiş olduğu akıl sonucu oluşan bir şey sebebiyle Allah diyor ki Allah katırı da merkebi de atı da kendisi yaratmıştır. Allah yaratmıştır diyor. Bu yüzden buradan Kur'an-ı Kerim katırın insanlar tarafından oluşturulduğunu bilmiyormuş gibi bir iddiasının sunulması gerçekten son derece mantıksız bir iddiadır. Eğer bu iddiaya itibar ediyorsanız ben size hiçbir şey söylemiyorum arkadaşlar. Samimiyetinizi sorgulayın, dürüstlüğünüzü sorgulayın. Siz artık bir şeye mürit mi oluyorsunuz? Yakup Deniz'in müridi mi oluyorsunuz? Yoksa gerçekten sorgulayan bir insan mısınız? Bunu bir kontrol edelim. Çünkü samimi ve sorgulayan hiçbir insanın, bakın ateist, Müslümanın demiyorum, ateistin demiyorum. Hiçbir insanın bu iddiaya itibar etmemesi gerekiyor. Tabi samimi ve sorgulayan bir insan ise. Burası önemli. Bunun dışında Yakup Deniz'in başka başka eleştirileri de var. Ya mesela örneğin kendisi bir iddiada bulunuyor. Yani herhangi bir iddiada bulunurken size yığınla tefsirden kaynak verir. Taberi'de geçiyor der, İbn İshak'ta geçiyor der, şunda bunda geçiyor der. Fakat kendisi bir videosunda Tevbe suresinin beşinci ayetini tefsir ederken, ki resmen tefsir ediyor. Aynı videoda diyor ki tefsir okumayın diyor. Sen Zeyd ve Zeynep olayından bahsederken, peygamberi o kadar karalarken, peygamber işte şöyle yaptı, şöyle cinayet işledi, şöyle karıları vardı, şöyle sapık bir insandı falan derken yığınla tefsir kaynak almayı biliyorsun. Fakat konu Tevbe beşe geldiği takdirde diyorsun ki hayır efendim tefsir okumayın, tefsir ayet bükme sanatıdır. Bu çifte standarttır arkadaşlar ki kendisi aynı videoda Tevbe suresinin beşinci ayetini alıyor, Tevbe yirmi dokuza bağlıyor. Enfal suresindeki bir ayete bağlıyor, Muhammed suresindeki dördüncü ayete bağlıyor. Sen tefsir ediyorsun ama aynı zamanda kalkıp insanlara tefsir okumayın, tefsire ayet bükme sanatı diyorsun. O zaman sen ayet bükücü oluyorsun bu durumda. Ve şunu da söyleyeyim, neden tefsir okumayın diyor biliyor musunuz? Tefsirleri okuduğunuz takdirde gerek ayet yorumu olsun, gerek tarihi bağlamda olsun, gerek hadisler sebebiyle olsun, tefsirler bile Tevbe suresinin beşinci ayetinin bir barış anlaşmasının bozulması sebebiyle inmiş olduğunu belirtir. Yakup Deniz bunu fark edeceğinizi bildiği için o videoda diyor ki tefsir okumayın diyor. Çünkü yalan ortaya çıkacak. Samimi ve dürüst bir insanın bunu yapmaması gerekir arkadaşlar. Samimi ve dürüst bir insan ise bunu yapmaması gerekir. Kur'an bazı iddialarını geçtik. Şimdi gelelim diğer videolarına ki zaten videoların büyük bir çoğunluğunu da, yani Kur'an'dan sonra büyük bir çoğunluğunu da rivayet bazlı eleştiri kaynak içeriyor. Şimdi arkadaşlar kendisi rivayetleri baz alıyor, işte peygamber şöyle katliam yaptı. İşte şöyle bir kadına göz koydu. Şu kadar eşi vardı, şöyle olay oldu, böyle oldu. Adam şöyle olaylar anlatıyor, öyle hikayeler anlatıyor ki ya diyorsunuz bizim bildiğimiz peygamber bu değil. Bu adam haşa sapık, bu adam cani. Böyle bir şey düşünüyorsunuz yani. Ve anlatırken size diyor ki efendim bunlar İslami kaynaklarda geçiyor. Evet, İslami kaynaklarda geçiyor bunlar.
Bizim İslami kaynaklarda, rivayetlerde şöyle bir mantık vardır arkadaşlar. Taberi olsun, İbn İshak olsun, Kurtubi olsun, bu insanlar halk arasından duyulan ve nakledilen ne kadar rivayet varsa hepsini kitaplarına alırlar. Tabi kimisi der ki bu zayıftır der, uydurmadır der, bunu rivayet eden kişide şöyle bir sıkıntı vardır der. Kimisi ise bu güçlüdür, sağlamdır der. Yakup Deniz geliyor böyle, rivayetler arasından en bozuğu hangisi ise, hangisi böyle peygamberi kötü gösterecekse, hangisi Kur'an'ı insan sözü olarak gösterecekse, İslam aleyhine ise onu seçiyor, onu size sunuyor ve sonra diyor ki efendim bunlar İslami kaynaklarda geçiyor, tartışmayı kilitliyor. Bu samimi bir hareket değil arkadaşlar. Ben hadisleri baz alarak peygamberi dünyanın en güzel insanı yapabilirim. Peygamberin hanımlarına çok güzel davranan bir insan olduğunu söyleyebilirim hadislere baz alarak. Ve aynı şekilde Yakup Deniz'in yapmış olduğu gibi zayıf ve uydurma hadisleri baz alarak böyle en kötülerini seçerek peygamberi çok kötü bir insanmış gibi de gösterebilirim. Size sadece şu kadarını söyleyeyim arkadaşlar. Rivayetlere girdiğiniz takdirde, tefsirlere, rivayetlere baktığınız takdirde Kur'an-ı Kerim'in kaç yılda indiğini biliyorsunuz mesela? yirmi üç değil mi? yirmi ila yirmi dokuz yıl arasında bile değişen rakamlar veriliyor. Kur'an-ı Kerim kaç yılda indi şimdi? Çözemeyeceğiz değil mi? Çünkü rivayetler bunlar adamlar aktarıyorlar. Yani bu adamlar bunları doğru olduğuna inandıkları için aktarmıyorlar. Doğrudan halk arasında böyle bir rivayet var diyerek kitaplarına kayıt ediyorlar. Yakup Deniz de buradaki rivayetler arasından en berbatını seçerek size sunuyor. Sonra bunlar İslami kaynaklarda geçiyor diyor. Bu yine samimi ve dürüst bir hareket değil arkadaşlar. Ben size sadece bu kadarını söyleyeyim. Bu dürüst bir davranış değil. Ve yine Yakup Deniz'in bir iddiası daha arkadaşlar. Mü'minun Suresinin on dördüncü ayetinin bilimsel hata olduğunu iddia ediyor. Yakup Deniz diyor ki bu ayet Müslümanlar tarafından bir bilimsel mucize olarak sunuldu ama halbuki yanlıştır. Bebek oluşurken diyor et ve kemik eş zamanlı olaraktan gelişir diyor. Mü'minun Suresi on dördüncü ayeti ne diyordu? Kemiklere et giydirdik diyor. Yani demek ki önce kemik var, kemikten sonra et oluşuyor. Ayetin kastettiği olay bu. Fakat Yakup Deniz burada yine alıntı bir iddiadan bahsetmiş ki bu iddianın cevabı da zaten daha önceden yine Müslümanlar tarafından verildi arkadaşlar. Ya ben bunu ikide bir şu amaçla vurguluyorum. Vurguluyorum ki gidin okuyun, araştırın diye. Araştırmadığınız için bu iddiaları zaten ciddiye alıyorsunuz. Problem de zaten buradan kaynaklanıyor. Bu iddianın cevabına gelecek olursak, kaynak adı vereceğim zaten, kitapta da aynen bu ifade geçer. Kemik oluştukça kemiğin oluşumundan sonra kas hücreleri kemiğin üzerine doğru göç ediyor. Bir yerden resmen vücudun bir yerinden kas hücreleri kemiklerin üzerine doğru göç ediyor. Bu da resmen zaten o dönemin diline göre kemiklere et giydirdik şeklinde çok güzel bir şekilde açıklanmış bu olay. Ama Yakup Deniz yine alıntı bir iddia konuştuğu için, araştırma yapmadığı için bu iddiayı sunmuş ve onun kitlesi de maalesef her duyduğuna inanan bir kitle olduğu için, maalesef okumayan bir kitle olduğu için bu iddialara itibar ediyor. Yani bu olayda da yine bilimsel bir hata yok. Ama demiş olduğum gibi yine alıntı bir iddia, yine ezberden konuşuluyor. Ezberden konuşulunca maalesef böyle yutanlar oluyor yani. Ve son olarak da Yakup Deniz'in Kur'an bazlı değil de hadis bazlı değil de doğrudan Müslümanlara baz alarak sunmuş olduğu eleştirileri var ki ben buna aslında girme gereği, girme gereği duymuyorum. Çünkü pratiğe bakarak, uygulamaya bakarak bir dini asla yargılayamazsınız. Pratik her zaman için değişir, dinamiktir, sabit değildir.
Eğer siz pratiğe bağlı olarak bir din eleştirisi yapıyorsanız, bugün Müslüman iyi ise iyi eleştiri yapın, yarın kötüyse kötü eleştiri yaparsınız. Tarihte Müslümanların iyi olduğu zamanlara baz alırsınız, İslam iyidir dersiniz. Kötü olduğu zamanlara baz alırsınız, İslam dini kötü bir dindir dersiniz. Ki bu da zaten temelinde mantıksız ve saçma bir şey olduğu için pratik bazlı iddialar itibar edilmez arkadaşlar. Video bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu videodan sonra pek çok arkadaşımız da aydınlanmıştır. Benim amacım burada var olan bir durumdan bahsetmekti arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.